Merhaba, şimdi sizlerle MySQL veri tabanına kaydettiğiniz verileri nasıl Excel'e P D F aktaracağınızı göstereceğim. Bunun için bir JavaScript datatable'ı kullanıyoruz. Datatables yazdıktan sonra ilk çıkan siteye tıklayalım. Buradan manuel bölümünden bu alana tıklayalım. Buradan butonlara tıklayalım. Butonların içinden de example örneklere tıklayalım. Buradan da dosyayı dışarı aktarma butonuna tıklayalım. Örneğimiz bu olacak. Bunu nasıl dosyamıza dahil ederiz, nasıl dışarı aktarırız onu gösterelim. Burada JavaScript ve C S S, e, kodları yer alıyor. Bunları sitenize dahil edebilirsiniz. Ya da direkt şöyle, e, tek tek uğraşmamak yerine sayfa kaynağını görüntüle diyelim. Şuradan script'ten nereye kadar alalım? Şuraya kadar alıyoruz. Tabi arada gelen, e, dahili dosyaları siz aldıktan sonra silebilirsiniz. Şunlar gibi. Alıyoruz. Head'in üzerine projemize dahil edelim. E, video kısa sürsün diye ben dahil etmiştim. Onları göstereyim. Gördüğünüz gibi. Script dosyamız, dahil harici JavaScript dosyalarımız, harici C S S dosyalarımız. Bunları aldım. Ee, bir adet veri tabanı oluşturdum. Veri alma diye gördüğünüz gibi. Bir tane de tablo oluşturdum. Kişisel diye. Kişisel tablonun içinde bilgilerimi yazdım. Ad, soyad, il, ülke şeklinde. on iki adet bilgim var. Bunları, e, bir döngü şeklinde işte veri tabanı bağlantımı yaptım. Bir döngü şeklinde tabloma ekledim. Şu şekilde göstereyim. Buradaki tabloya da bakacak olursak H T M L bölümünden bunun hepsini aldım. E, döngüye soktum. For each'la veri tabanından çektim. Peki bunu nerede kullanabilirsiniz? Bu tabloyu admin panelinize dahil edip kullanıcıları dışarı aktarma işlemi, mesajları dışarı aktarma işlemi yapabilirsiniz bu şekilde admin panelinize dahil edip. Ya da kullanıcıların dışarı aktarmasını istediğiniz dosyalar var ise bu şekilde yine kullanıcının görebileceği şekilde, e, Sayfalara dahil edebilirsiniz. Bunun WordPress eklentisi de var. WordPress kullanan arkadaşlar için söylüyorum. Data Tables yazdığınız zaman eklentilere geliyor. Onu da kullanabilirsiniz. Sağlam bir eklentidir. Biraz eklentiden bahsedelim. Ee, burada bir tane I D verdik check diye. Burada normalde veri tabanında example olarak geliyor. Ben check diye yaptım. Bunu tabloma I D check olarak dahil ediyorum. Eğer bu olmazsa çalışmaz. Örnek göstereyim. Ben şöyle bir arayüz yapmıştım. Sayfa menü gördüğünüz gibi herhangi bir şekilde çalışmıyor. Geri aldım. Tekrar yeniliyorum sayfamı. Gördüğünüz gibi çalıştı. E, tüm dataları kopyalayabilirsiniz. Örneğin bir kopyalama işlemi yaptık. on üç tane sütunu kopyalamış. Not defteri açalım. Gördüğünüz gibi başlığımı, adı soyadı, il ülke şeklinde datalarımı verdi. C S V olarak kaydedebilirsiniz. Ben Excel olarak kaydediyorum. Açalım. Gördüğünüz gibi datalarım geldi. Başlığım geldi. Yani şuradaki title'ım geldi. Ve verileri verdi. Türkçe karakter problemim yok. İstanbul'un büyük i'si, Türkiye'nin ü'sü geldi. C S V'de tabi gelmiyor. P D F olarak alalım. Evet, gördüğünüz gibi P D F olarak da verdi bize. Print yazdır'a basalım. Yazdırma sayfamız nasıl gözüküyormuş? Evet, yazdırma sayfamız da gayet güzel gözüküyor. Bu şekilde aklınıza gelecek şekilde düzenleme yapabilirsiniz. Burada bir search arama bölümümüz var. Yine bu data tables'ın özelliği, gördüğünüz gibi sıralama yapabiliyorsunuz. Alfabetik, numaratik. Şöyle yaptığımda A, B, A'dan S'ye, A'da göre yaptığımda A'dan M'ye. Ülkenin birine yanlışlıkla Enes mi yazmış? <laughs> Evet. Onu düzeltelim. Kaydedelim. Sayfamı yenileyim, evet. Neyse, ile göre sıralı olsun. Buradan diyelim bir arama yapalım. Mesela İstanbul. iki tane İstanbul'umuz var. Ben büyük yazmam lazım. Evet. Şimdi bu şekilde dışarı aktardığımda iki tane mi verecek yoksa yine on üç tane mi verecek? Ona bir bakalım. iki tane vermesi gerekiyor. Gördüğünüz gibi sadece aradığım sonuçları verdi. Bu şekilde de kendi filtrelemenizi de oluşturabilirsiniz. Teşekkürler.